Kaç yaşında bu çocuğun sokakta oynaması gerekmiyor mu? Bu çocuk bunu yaşamak zorunda mı?
Kitap oku.
Çocuk bunu yaşamak zorunda mı? Abi baksana kitap okuyor çocuk, orada dileniyor ya. Günah değil mi bu insanlara ya? Biz de bu vatanın insanıyız. Bize salak diyorlar, bize hakaret ediyorlar. Tüp zamanını görmediniz diyorlar. Bize ayıp değil mi abi? Bizim geleceği biz gideceğiz abi. Siz varsanız en fazla 10 sene. Bize haksızlık değil mi bu? Dolar olmuş, çocuğun kullandığı telefona bak abi. 300-400 liralık telefon kullanıyor. Benim hakkım yok mu? Başka ülkedeki insanlar bu parayı kullanıyor. Adam 10 dolara gidip istediği şeyi marketten alabiliyorken ben niye hiçbir şey alamıyorum? Ben gidiyorum bir tane çiğ köfte alıyorum, 6 lira para veriyorum. 4 lira ben ne yapabileceğim? Burada deprem olsa nereye gidebileceğiz?
Etmez.
Kaçamayacağız abi.
Ya
İstanbul depremi geliyor diyorlar. Önlem yok abi. Görüyorsun binaları.
Bu olaylardan hiç memnun değilim, şu ülkenin gidişatından. Yani burada biz genç olarak üniversite öğrencisiyiz. Mesela bilgisayar lazım. Bir bilgisayar almaya kalkıyoruz. 10 bin liradan aşağı bilgisayar yok abi. Yani ihtiyacımız var. Eğitimler online oluyor. Hala yüz yüze değil. O halde şu anda elimizde bir bilgisayarımız yok. İnternet desen, altyapı desen. Sen nerede fiber altyapı yok abi.
Abi bana da sorar mısın?
Sen memnun musun?
Abi ben memnun değilim.
Niye?
Abi şurada bir internet almaya kalkışsan 100 liradan başlıyor fiber internet diye, internetin altyapısı da yok, şey de yok, bir de pahalı pahalı koymuşlar. Online derslerde dediler bilgisayar vereceğiz, vermediler. Ben zaten okula gitsem okulun yanında orman var, içkiciler orada içki içiyor, bu nasıl semt? Okulda millet birbirini bıçaklıyor, ne yapacağız? Hiç memnun değilim ben böyle şeyden.